Merhaba, bugün İzmir Konak İlçesi Alsancak semtinde bulunmakta olan İzmir Kültür Sanat Fabrikası'nda Etnografya ve Arkeoloji Müzesi'ni dolaştık. Müze kartta senede iki defa girilebilmekte. Diğer türlü gişeden bilet alabiliyorsunuz. yedi gün boyunca müze ziyareti açık, tramvaya yakın bir konumda yer almaktadır. Başlamadan önce Instagram adresim farklı ve değişik hayatlar. TikTok'ta Alper yirmi dokuz otuz beş yazarsanız çıkar. Kwai Alper Yildirim sıfır yirmi dokuz. Videoya bir beğeni yapalım, hype atalım, kanalımıza abone olalım. İyi seyirler dilerim. Milli mücadele dönemindeki askerlerimizin savaş alanındaki hali heykellerle böyle ölümsüz hale getirilmiş. Dostlar, tabancalar yirminci yüzyıl demir ve sedeften yapılma. İncelemiş olduğumuz makine ses, görüntü ve sunum cihazları manipüle telsizidir. Metalden yapılmış olan gözlem aletleri dürbünü görüyoruz. Barografı görüyorsunuz dostlar. Termograflar ses, görüntü ve sunum cihazları olarak geçmekte. Anemometre bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz altmış yıllarına ait telsiz alıcı ve verici cihazı. En önde görmüş olduğumuz kılıç. İkinci kısımda görmüş olduğumuz orta kısımdaki daha doğrusu fişeklik. Şu yanlarda gördüğümüz dostlar dizlik. Sol ve sağ tarafta. En arkada da barutluklar bulunuyor. Celal Bayar tarafından kullanılmış olan eşyalar. Ahşaptan yapılmış olan bir bastonu görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kullanmış olduğu kıyafetler.
Müzenin bu kısmında da Latife Hanım'ın yazmış olduğu mektupları görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün kullanmış olduğu eşyaları geziyoruz. Kılıç, mızraklar, kalkan, oklar. Görmüş olduğunuz tüfekler yirminci yüzyıl ahşap ve demirden yapılmadır. Kalkanlar, balta, zırh, miğfer, kılıçlar, hançer, teber. İncelemiş olduğumuz cam mekan içerisinde yer almakta dostlar. Yörük Ali'ye ait eşyalara bakıyoruz. Yörük Ali Efe'nin torunu Sayın Şahika Işık Erginer tarafından Etnografya Müzesi'ne bağışlanmış. Özel günlerde giyilmekte olan bindallı kıyafetler. Gelin kıyafetlerinde bazı yörelerde üç etekli giyim tarzı yaygınken bazı yörelerde entari ya da harbalı denilen bindallı şeklinde giyim kıyafetleri yaygınmış. Bergama, Tire, Dikili ve Kınık civarında harbalı denen bu kıyafetler yer alıyormuş. Görmüş olduğumuz kıyafetler dostlar. yirminci yüzyıla ait kadife bindallı kıyafetler. Kadife elbiseler, bindallılar yirminci yüzyıla ait. Cepkenler. Müzenin bu kısmında da halılar ve kilimler yer almakta. Cicim kilimi Güneydoğu Anadolu'ya ait yirminci yüzyıla yapılmış.
yirminci yüzyıla ait yünden yapılmış dostlar. Yörük kilimi yirminci yüzyıla ait. Çuval ve sumakla yapılmış on dokuzuncu yüzyıla ait yörük kilimi. Halı ve seccade yirminci yüzyılda dokunmuş. Yünden yapılmış görmüş olduğumuz halı. Yılı yirminci yüzyıl. Yağcı Bedir halısı. Bu da yirminci yüzyıl. Musaf torbaları, dokuma, heybeler, çantalar, örtüler, kahve değirmenliği, dokuma çıkrıkları. Dokunmakta olan bir halı kilim ve makinesini görüyoruz. Böyle etraflıca göstereyim ben. Müzenin bu kısmında el yazması Kur'an-ı Kerimler yer almaktadır. Üçüncü cüz. Yalnız birinci sayfanın başı tezhipli, her sayfa beş satırlı yazıdır. Nakış ve tezhipler içinde kufi yazı ile el cüzü aşır yazılıdır. Birinci sayfanın başı nakışlı tezhipli, diğer sure başlıkları ise altın yazılıdır. El yazmalıdır, Kabe resimleri vardır. Yazıların etrafı yaldız cetvellidir, yazarı ve tarihi belli değildir. Sultan ikinci. Mahmut tarafından Es-Seyyid İsmail Halife İbn Ali'ye verilen berat. Sultan ikinci. Mahmut tarafından Ahmet Halife İbn Ahmet'e Bigalı Vakfı Kurşunlu Cami Şerif'inde müezzinlik yapması için verilmiş olan berat. Sultan Abdülmecit'in bin iki yüz altmış yedi tarihli fermanı tuğrası altın yazılı. Sultan üçüncü. Ahmet tarafından Ahmet Halife İbn Osman'a verilen berat. Beyaz abadi kağıt üzerine siyah mürekkeple yazılan Kur'an-ı Kerim ayetleri birbirinden ayırma işaretleri daire şeklinde sarı yaldızlıdır. Örtüler yirminci yüzyıla ait sim ve sırma işiyle yapılmış dostlar.
İplik dokumayla yapılmış yirminci yüzyıla ait örtüler. Bu kısımda sim ve sirmayla yapılmış. Belirtmiş olduğum tarihe ait. Düğün elbiseleri atlas kumaş. Başlık, kolye, alınlıklar, enfiye kutuları yirminci yüzyıl gümüşten yapılma. Aynı yüzyıla ait kemer tokaları ve kutular. Gümüşten yapılma dostlar. Çantalar, heybeler, torbalar, dokumalar yirminci yüzyıla ait olan etnografik eserleri dolaşmaya devam ediyoruz bu odada. Sedefli nalınlar, kutular ahşaptan, kemerler sedeften, aynalar, kaşıklar. Osmanlı dönemine ait gümüş, bakır, altın, bronz sikkelere bakıyoruz. Bu kısımda para keselerini inceliyoruz. Kumaş ve iplikten yapılmış. yirminci yüzyıla ait dostlar. Sandaletten çarık yemeni ve kunduraya geleneksel ayakkabıcılık sanatımız, iklim ve doğa koşullarından koruma ihtiyacından ortaya çıkan ayakkabılar en eski giyim eşyalarından birisiydi. Böyle ustamızı yapmışlar heykelini.
Tılsımın gücü geleneksel nazar boncukçuluğu. Nazar boncuğu ana maddesi Latince glastum adlı orman çiçeğinden türemiş. Boncuk sözcüğü Türkçe atın boynuna takılan değerli taş, tılsım, aslan tırnağı, muska gibi anlamlar taşıyarak boncuk sözcüğünden gelmiştir. Bitkiden halata geleneksel urgancılık sanatı. Urgan sözcüğü sarma veya burma yoluyla halat yapmak anlamında ör fiili eski Türkçe'de ip anlamına gelen urut sözcüğünden türemiş. Bu şekilde halat yapan bir ustamızı yapmışlar heykel olarak. Çanakkale seramikleri. Demir ustasını görüyoruz. İlk çağlardan bu yana yoğun bir kullanım alanı olan demir, farklı işlevleri insan yaşamının vazgeçilmez unsurlarından biri olmuştur. Bakıra hayat veren bir usta. Bakır doğada saf halde bulunur. Kızıl kahverengi kolay işlenebilir bir madendir. Örs, çekiç, tokmak ve makas gibi çeşitli aletlerle işlenir. Gündelik hayata kavuşturulur eşya olarak. Kuyumcu ustasına ait bir heykeli görüyoruz. Kuyumcu değerli maden ve taşlardan takı ve mücevher gibi ziynet eşyaları imal etme sanatıymış. Kuyumcu terimi Türkçe'de dökmek anlamında kuymak köküne dayanmaktadır. yirminci yüzyıla ait etnografik eserleri dolaşmaya devam ediyoruz. Camdan yapılmış olan bilezikler, taraklar gümüşten yapılmış, yüzükler var dostlar, gümüşten, akikten, bakırlar, alınlıklar, boyunluklar, akikten de yapılmaya ürünler var. Başlık, tepelik gümüşten, kolye, bileklikler, kemer tokaları, bilezikler. Bilezikler gümüşten, tepelikler, kemerler ve alınlıklar gümüşten yapılmış. Bileklikler var altından ve gümüşten yapılan. Bir de yanaklıklar var gümüşten dostlar. Bu şekilde göstermeye çalışayım sizlere. İnceleyeceğimiz cam mekan içerisinde tabakalar, barutluklar, tesbihler, mataralar, gümüş, bakır, kehribardan yapılmış. Mühürler Osmanlı dönemi, bronz ve gümüş. Medeniyetin zihni. El baltaları, karaburun, paleolitik çağ, bazalt. Mikrolit aletler, dikili, mezolitik çağ, çakmak taşı, çekirdek dikili mezolitik çağ.
Taş aletle gelen teknoloji, İzmir tarihi öncesi sakinleri besin, giysi ve barınak gibi temel ihtiyaçları çevrelerinde zengin kaynaklarından elde etmeye çalışmış. Bu kısımda iğneler, Neolitik çağı, Orta Tunç çağı kemik, bilek taşları, erken Tunç çağı pişmiş topraklar, aletler Neolitik çağa ait, Neolitik çağa ait kemikler ve aletleri göreceğiz. Bu kısımda cam mekan içerisinde Neolitik çağ, Genç Tunç çağına ait baltalar, keskiler, kemik saplı baltaları göreceğiz. Geç Tunç çağına ait çakmak taşları ve obsidyenler. Neolitik ve Orta Tunç çağına ait pişmiş toprakla yapılmakta olan sapan taşları dostlar. Neolitik çağa ait düvetler, ezgi taşları, havan elleri. Cam mekan içerisinde göreceğimiz ürünler. Orta Tunç Çağı, Yeşilova Erken Tunç Çağı'na ait arkeolojik ürünler. Kandiller, kalıplar, döküm potaları. Bu kısımdaki arkeolojik ürünler kolye ucu, rozet süs eşyaları, küpe, yüzük, saç spirali. Erken geç Tunç çağına ait arkeolojik ürünleri görüyoruz. Küpeler, alınlıklar.
Höyücek steli. Neolitik ve erken Tunç çağına ait pişmiş topraktan yapılmış olan hayvan figürünleri, kemikler. Amporalar, ayaklı tabaklar, dinos ayağı, pişmiş toprak kaplar. Roma dönemine ait arkeolojik ürünleri inceleyeceğiz. Tıp aletleri, bilezikler, kaşıklar, maşalar. Görmüş olduğunuz arkeolojik heykel Metropolis, Helenistik dönem mermer. Roma dönemine ait bir mermerden yapılmış heykeli görüyoruz. Kral Salonu. Asklepios, Helenistik döneme aitmiş. Dostlar, Roma dönemine ait arkeolojik eserleri incelemeye devam ediyoruz. Bu kısımda göreceğimiz arkeolojik eserler kavanoz, şişe, tüp biçimli cam, janus yüzlü şişe, karıştırma çubukları. Roma dönemine ait Simirna yazıtı, Roma dönemine ait mermerler, yazıtlı heykel kaidesi Metropolis, Simirna Roma hamamı, Roma dönemi pişmiş topraklar, hatalı üretim kandiller, Doğu Roma pişmiş toprak kaptan yer alan Helenistik dönem, Arkaik döneme ait pişmiş topraklar, Helenistik döneme ait pişmiş toprak kaptan yapılmış olan Myrina heykelleri.